Günaydın arkadaşlar. Gerçek anlamda yeni uyandım ve şu an evdekiler uyuyor. Ama gerçekten yeni uyandım. Yüzümden gözümden anlayabilirsiniz ve sesimden. Şu an 8, saat 9'a 1 saat var uzaktan eğitime televizyondan. Sonra bir de okuldan başlayacak. Ve ben sınıf grubuna biraz sonra günaydın mesajı atacağım arkadaşlar. Onu da kaçırmayın. Hemen hatta az sonra atacağım sayılabilir. Bir kahvaltımı edeyim önce. Yani ev halkı daha uyuyor. Ben şu an zombi gibiyim. Sesimden hadi geçelim bakalım. Bugün güzel bir gün olacak. İzleyin. Yüzümü yıkayıp tuvaletimi yapacağım. Çünkü tuvaletim geldi arkadaşlar. Bunu da söylemeseydim. Her şeyi çok açık anlatmasaydım. Evet arkadaşlar şimdi yüzümü yıkadım. Şu an bir videom yüklenmiş mi diye bakacağım. Daha sonra edit falan yapacağım arkadaşlar. Ama da şurada. Yeni uyandığım arkadaşlar, sersem gibiyim hakikaten. Daha %41 yüklenmiş videom. Umarım bugün yüklenir diyorum arkadaşlar. Benim suratımı görmeden olmaz. Şimdi kahvaltı edeceğim birazdan. Sonra inşallah televizyondaki şey başlar. Gerçekten çok erken kalktım, başım ağrıyor. Arkadaşlar bildiğiniz bir video birleştirme programı varsa bana gerçekten söyleyebilir misiniz? Çünkü benim üye olduğum uygulamanın süresi bitmiş arkadaşlar. Şu anda da onu ödeyemiyorum ve bu yüzden de lütfen söyleyin. Çünkü videoları ben kesip kesip çekiyorum. Yani böyle hepsini bir anda çekmiyorum. O yüzden böyle yani yarım yarım oluyor videolar. Onları da nasıl birleştireceğim? Bu arada efsane şakalar yapacağız arkadaşlar. Umarım çok kızmazlar diyorum. Bekleyin. Mustafa çok çirkinim ben ya. <laughs> İzledim sonradan videoyu. Biraz uzak tutacağım yani kamerayı. Bakın bu kırık tabletim arkadaşlar. 10 TL ile bir gün geçirme videomda da gördüyseniz. Canım tabletim ama hala çalışıyor. Arkadaşlar şimdi kahvaltımı ettim fakat size ne yediğimi göstermedim. Çünkü ben öyle yediği şeyleri göstermeyi sevmiyorum arkadaşlar birazcık. Canınız çeker diye. Neyse şimdi EBA TV liseyi açtım arkadaşlar. Bir de ne göreyim? Spor yapıyorlar arkadaşlar. Şaşırmadım. Geçen seneki beden dersi de çok iyiydi. Böyle hareketler falan yapıyorlardı. Güzeldi yani. Şimdi size de göstereyim. Bakın böyle spor yapıyorlar. Neyse izleyelim bakalım. Şimdi birazdan da şakaları yaparız herhalde. Ya da uzaktan eğitim, okulun uzaktan eğitimi de başlar. O şakaları kaçırmıyorsunuz. İzlemeye devam. Çok eğlenceli. Arkadaşlar uzaktan eğitimde edebiyat dersiyle başladı. Hayatımda ilk defa gördüğüm bir ders edebiyat. Saat 9:11 geçiyor şu an. Böyle dinliyorum şu an bunu. Canlı dersler de başlar herhalde birazdan. Kağıt getirdim. Getirecektim daha doğrusu. Üşendim arkadaşlar. Bu kalemler var ve bundan nereye yazabilirim ben şimdi notları? Hemen kağıt getireceğim o yüzden. Şapşal şey. Şu an konu yaprak dökümü arkadaşlar ve bu sene onu izlemiş biri olarak, yani yazın komple onu izlemiş biri olarak rahat hissediyorum şu an kendimi. Netleyeyim şöyle. Heh, güzel oldu. Evet şu an edebiyat dersi bitti arkadaşlar. Birkaç not çıkardım desem yalan olur. Hiç not çıkarmadım. Çıkaramadım yani. Kolaydı roman yani. Zaten 8. sınıfta gördüğümüz şeylere benziyordu. Hikaye türleri ve benzeri. Şimdi böyle EBA TV'de dünya miraslarımızı gösteriyorlar. Güzel olmuş yani bunları hatırlatmaları bize. İşte öyle, hadi devam edeceğiz daha. İzlemeye devam. Ama bugün evdeyiz galiba arkadaşlar ya. Çıkmayacağız herhalde bir yere, bilmiyorum. Neyse bu aynayı seviyorum gerçekten.
Sıkıldım arkadaşlar. <laughs> Yani.
Geometri periyotlarından
Evet arkadaşlar, şimdi matematik başladı. Böyle ilk konu üçgenler.
Sümerler, Babiller,
Derste birazcık not çıkarabilirim çünkü matematik.
Yunan matematiği dik açı dedikleri dik açı ölçüsü neydi?
Şu an açıları görüyoruz arkadaşlar. Böyle dik açı, dar açı falan var. Güzel.
Geniş açı ise ölçüsü ifadenin en büyük x yerine benim en büyük x yerine vereceğim en büyük değer
Arkadaşlar eşitsizlikler de var. Eşitsizlikleri 8. sınıfta da görmüştük. Yani 9. sınıf biraz 8'in devamı gibi diye düşünüyorum ben.
65.
Arkadaşlar matematik bitti.
9. sınıfında yer alan Gençlik ve Değerler ünitesinin son konusunu Konumuz Kur'an'dan Mesajlar, İsra Suresi 23 ve 29.
Bindi diyordum. Kafam karıştı biraz arkadaşlar. Kusura bakmayın, bazı konuları anlayamadım. Bu yüzden moralim de bozuldu. Şimdi din kültürü dersimiz var. Onu işleyeceğiz. Dinleyeceğim daha doğrusu ben EBA'dan.
ayetler.
Matematikte not çıkardım arkadaşlar biraz.
Bu dersimizde konumuzda ne söylenecek? Bu ünitenin hangi alt başlıklardan bahsedeceğimizi, neler öğreneceğimizi kısaca görelim.
Şöyle şeyler yazdım. Şöyle şeyler yazdım arkadaşlar. Ne kadar okuduğunuzu bilmiyorum. Denklem vardı.
Öncelikle İsra Suresi'nin bahsedeceğimiz bir
İşte öyle. Şimdi dini dinleyeceğim. Çok güzel bir şey oldu arkadaşlar. Benim 9. sınıfta izlediğim ilk konular değilmiş. Çünkü biz 8. sınıfın telafisini izleyecekmişiz yani. Sabah boşu boşuna mı kalktım ben o kadar erken ya? Neyse artık işte. Onu dinledim biraz. Şimdi böyle boş boş oturacağım. Bir de video fikirleri düşüneceğim. Sonra canlı derste yine çekeceğim ve orada ufak bir şaka yapmayı planlıyorum arkadaşlar. <laughs> Ya da şaka yapmam arkadaşlar. Bilmiyorum, duruma bağlı. Ama yapacağım muhtemelen. Ben yaparım çünkü. Devam. Ay, hala devam ediyor. Ben bunu arkadaşlar hala bir sorun oluştu. Katılmak istiyorum. Açılmıyor ders. Niye böyle oldu? Bu arada inşallah güzel tutuyorum bu kamerayı. Arkadaşlar canlı ders açılmıyor bir türlü. Şu an bekliyoruz. Büyük bir bekleyiş içindeyiz ama açılmıyor yani. İlk defa bir canlı derse gireceğiz uzun zaman sonra. Onda da bir bekletiyor yani. Bekleniyor diyor. Size de bu hata alıyorsa mutlaka bana da söyleyin. Ben en büyük destekçinizim. Allah'ım sabır ver. Evet, şu an başladı arkadaşlar.
Berkay, Canberk, Ceren.
Gergin bir ortam var.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Evet, konuşan kim? Basit biraz daha orta öğretim atlas yazan atlaslardan alabilirsiniz.
Coğrafya bu arada arkadaşlar. İlk defa coğrafya görüyorum. 9. sınıfım. Yeni sınıfımla ilk online ders.
Renkli kalemleriniz olsun.
80 sayfa harita metot.
Farklı yerleri işaretlemek, göstermek, boyamak adına falan yapacaksınız.
Okey. Biraz gözüm korktu ama iyi.
Diğeri de
Zaten bir şey söylüyordu arkadaşlar. Tabletin şarjı bitti. Şimdi annemin telefonundan gireceğim. Gerçi ben girene kadar biter herhalde coğrafya. Derslere başlamadık ilk gün diye bugün. Aslında dün başlaması gerekiyordu. Dün başlamadı bizim okulun canlı dersleri. Bugün başladı tam olarak. Öyle işte. Şimdi ya Almanca ya da biyoloji var. O hocalarla da tanışırız, konuşuruz herhalde. Güncelleme istedi arkadaşlar. Annemin muhteşem telefonundan güncelleyeceğim şimdi. Sonra biyoloji ya da işte şeye gireceğiz. Adını unuttum. Biyoloji ya da Almanca'ya gireceğiz. Evet. Evet, büyük bekleyiş Almanca A1.1. Yani birinci adım herhalde. Çok zekiyim. Bunu bekleyeceğim şimdi. 3 dakika sonra görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Hemen katıl dedik. Ve yine böyle bir şey oldu arkadaşlar. Çıldıracağım. Arkadaşlar 12 dakika geçti. Hala böyle bekliyorum yani. Ömrüm şu an geçti yani. Ömrümün 12 dakikası. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Evet, ne oldu arkadaşlar? Almanca dersi başlamadan bitti. Çok verimliydi gerçekten. Televizyon falan izledim. Vallahi arkadaşlar biyolojiye bağlanabilirim. Açılmıyor. Geçen dersi işleyemedik. Açılmadı yani. Sizde de bu hatalar olabilir. Teknik hatalar bunlar çünkü. Muhtemelen yoğunluktan oluyordur diye düşünüyorum. Hadi başlasın. Çok şükür başladı arkadaşlar.
Gelen ancak arada bazen
Evet arkadaşlar, biyoloji öğretmenimiz bizim aynı zamanda sınıf öğretmenimizmiş. Yani işte bize biyolojiden bahsetti. Bugünlük bu kadar yani. Ders işlemedik. Öyle konuşma yaptık. Muhtemelen siz de ilk gün böyle yapmışsınızdır değil mi? Neyse videoyu kapatıyorum artık, çok uzun olmasın çünkü. Hemen izleyin böyle. Çok vaktinizi çalmak istemiyorum. Bol bol ders çalışın diyorum. Alttan abone olmayı unutmayın. Çok döndüm. Başım döndü. Hepinizi öpüyorum.